Seher.
Ha.
Daha yeni tatilden döndük. Yine yeni bir tatile çıkmış.
Çıkar abi.
Çıkar tabii ya. Her şey kilitliyor, çıkar.
İki kuruş suyun hesabını yapma şimdi.
İki kuruş su mu? Sen gerçekten iki kuruş su olduğunu mu düşünüyorsun?
İki kuruş su, bir avuç çerez. Aş bunları aş.
Ben pinti bir insan değilim. O kız çok pinti.
Tamam, bize bir yararı yok.
Bana zararı var zaten, bana zararı var. Ben sana zararlarını saymak istiyorum. Hiçbir zaman nakiti yok. Her minibüs parasını ben ödedim, biz ödedik. Hiçbir zaman akbil dolu değil. Her akbiline biz bastık. Hiçbir zaman su almıyor. Her markete girdiğimizde aa bana bir tane su alabilir misiniz diyor. Mesela bu kız susamıyor. Biz susadığımızda aklına susamak geliyor.
Susamıyor bu arada. Ben çok susuyorum. Sen de çok susuyorsun. Biz onun iki katı daha fazla susuyoruz. Biz su almaya gittiğimizde aklına geliyor susadığı.
Bir kere de o bizden önce alsın ya biz.
Susamıyor işte.
Aa.
Susamıyor. Ben sordum, sen susamıyor musun? Yok dedi, hani siz susadığınızda benim su içmek aklıma geliyor.
Aklına geliyor. O müthiş susama fikri bizi susadığımızda mı aklına geliyormuş hanımefendinin?
Öyle dedi.
Çerez alıyorum, cips alıyorum, bisküvi alıyorum. Ortaya her defasında kız gidip bir gofret alıp çıkıyor. Avuç avuç, avuç avuç, avuç avuç çerezlerimi bitiriyor. Ve ertesi gün on günlük tatile bir şey almak yok. Bunu nasıl açıklayacaksın? Acıkmıyor mu? Ne bu?
Aklına gelmiyor sanki mi? Yani düşünceli bir insan değil. O konuda haklısın. Bilerek yaptığını düşünmüyorum. Bile isteye yapmıyor. Yani şey demiyor. Aa ben bunların avuç avuç kuru yemişlerini yiyeyim. Demiyordur ya. Ne dediğini düşünüyorsun? Kısa günün kârı mı diyor? Ne diyor?
Neyse onu da geç.
Daha ne var?
Daha saymaya başlamadım. Taksiye biniyoruz. Her taksi evet hesap dediğinde ben, sen, o çıkarıp bir şeyler vermeye çalışıyor. Bu kız lal oluyor. Üç maymun oynuyor.
Nakitim yok diyor genelde.
Nakitin bir kere de olsun arkadaş. Bir insanın nakiti hiçbir zaman olmaz mı ya? Her zaman taksi parasını ödemek zorunda mıyım?
dört beş kişisiniz. Hani arada kaynarım. O zaten ödenecek bir para.
E zaten ödenecek bir para, zaten ödeyecekler.
Öyle düşün. Sormadım. Sorabilirim. Sormadım.
Bence sormalısın. Onu da geçiyorum. Meyhaneye gidiyoruz. Hesap geliyor.
Ben de ne yaptı ya? Ha, o gerçekten sarhoştu ama orada.
Yine hesap seher, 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 seher diye uyandır. Bir saniye önce uyanıktı. Hesap geldiğinde uyudu. Seher seher diye bir şekilde şok tedavisiyle bir seher uyandırıyoruz. Aa, hesap mı? Ah, ah pardon. Ay cüzdanımı alayım. Bakayım ben buna şimdi.
Tamam artık ya.
Ağır çekim, ağır çekim, ağır çekim. Tam olarak bu. Ki o orada uyuma numarası yaparken bir şekilde uyurum da bir şekilde masanın hesabından yırtarım diye düşünüyor.
Yok artık. Yok artık yani.
Sen bunu göremiyor musun?
O kadar da değildir ya.
Ben, ben kötü niyetli bir insan mıyım?
Hayır, onu demiyorum.
E
Ama biraz abartıyor gibi. Zaten kızın durumu yoktu, yok. Yoktu. Tatile gelecek parası bile yoktu. Ben ödedim. Ben ödedim tatilin parasını.
ya o senin iki katı maaşını alıyor.
Tamam da onun masrafları falan olmuş. Ben ödedim tatili. Yazık günah, hala dedikodu.